Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şimdiye kadar denemiş olduğunuz tüm tarifleri unutturacak lezzette ve kıvamda muhteşem bir elmalı kurabiye tarifi vereceğim. Tarifimize geçmeden önce beni nerelerden, yani hangi ülkeden veya şehirden izlediğinizi yorum kısmında belirtirseniz çok çok sevinirim. Gördüğünüz üzere hemen başladım. Öncelikle bir su bardağı kadar unu uygun bir tavaya alıp orta ateşte sürekli karıştırarak kavurmaya devam edelim. Ta ki rengi hafiften karamelize bir renk alıncaya kadar. Ekranda gördüğünüz rengi aldığında artık hazır olmuş demektir. Bu kıvama geldi mi hemen hızlıca tavamızın içerisinde bekletmeden farklı bir kaseye alalım. Ben direkt eleğin içerisine ekleyerek eledim. Eğer ununuz kavrulurken çok fazla topaklandıysa mutlaka elekten geçirmelisiniz. Eğer topaklanmadıysa geçirmeyebilirsiniz. Çok önemli değil. Bu arada tarifimizin zaten en önemli püf noktası da içerisine eklemiş olduğumuz, yani ekleyecek olduğumuz kavrulmuş undur. Aklınızda bulunsun. Böyle elekten geçirdikten sonra tamamen soğuması için bir kenara alıp geçelim şimdi iç harcımızı hazırlamaya. İç harcımız için toplamda dört adet orta boy elma alıp öncelikle kabuklarını soyalım. Kullandığımız elmalar tatlı olursa çok daha güzel olur. Ardından kabuklarını soyduğumuz elmaları rendenin iri gözünden geçirelim. Elmalarımızı rendeleyip hazırladıktan sonra tavaya almadan önce elimizle fazla suyunu sıkıp çıkartalım. Bazen elmalar çok da sulu olmayabiliyor. Benim kullandığım elmalar çok sulu olduğu için gördüğünüz gibi bayağı miktarda su çıktı. Ama kontrollü olarak sıkmanızı tavsiye ediyorum ki kendi içerisinde de birazcık su kalıp elmaları pişirebilsin. Ardından tavayı ocağa aldım ve her bir adet elma için üzerine bir dolu yemek kaşığı kadar toz şeker ilavesi yaparak elma ve şeker birbirine karışıp tamamen rengi değişene kadar karıştırmaya devam edelim. Ardından ocağımızı kısık ayara getirip tavamızın kapağını kapatarak iki üç dakika kadar demlendirelim. Yani biraz yumuşamasını bekleyelim. Yeteri kadar pişirdikten sonra son olarak üzerine bir dolu tatlı kaşığı kadar toz tarçın ekleyerek güzelce karıştıralım. Bu aşamada isteğe bağlı fındık, fıstık veya ceviz içi de ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış ve hazır olan iç harcımızı tavamızın içerisinde bekletmeden farklı bir kaseye alarak tamamen soğuması için bir kenarda Durduralım ve geçelim artık hamurumuzu hazırlamaya. Bu arada, e, kavurmuş olduğumuz un artık tamamen soğumuş. Şimdi üzerine bir buçuk su bardağı kadar daha un ilavesi yaparak önce şöyle biraz karıştırıp unun orta kısmına bir çukur açarak geriye kalan malzemelerimizi tek tek ekliyorum. Öncelikle bir çay bardağı pudra şekeri, bir paket kabartma tozu, yarım çay bardağı sıvı yağ, yüz yirmi beş gram tuzsuz tereyağı, bir adet yumurta ve son olarak bir dolu yemek kaşığı kadar da yoğurt ilavesi yaparak elimizle hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Bu arada az önce söylemeyi unuttum. Kullandığımız tereyağı oda ısısında yumuşamış. Yani yumuşak kıvamda olması lazım ki hamurumuzu yoğurabilelim. Bu aşamada kullandığım un az geldiği için üzerine azar azar daha un ekledim ve toplamda üç su bardağı kadar birisi kavrulmuş, ikisi normal un olarak kullanın, kullandım ve hamurum artık hazır oldu. Eğer isterseniz, e, yani hamurunuz birazcık sert olur veya yumuşak olursa, eğer sert olursa çok az miktarda yoğurt ekleyerek yumuşatabilirsiniz. Eğer yumuşak olursa da üzerine ben, benim gibi un ekleyerek kıvamını yakalayabilirsiniz. Şimdi artık geçelim şekil vermeye. Gördüğünüz gibi tezgahımın üzerine öncelikle bir tane yağlı fırın kağıdı yerleştirdim. Hamurumun yarısını üzerine aldım. Tekrardan üzerine bir fırın kağıdı daha koyup elimle biraz genişlettikten sonra merdane yardımı ile hamuru inceltiyorum. İsteğe bağlı bu aşamada yağlı fırın kağıdı değil poşette kullanabilirsiniz. Yeteri kadar açtıktan sonra üzerindeki yağlı fırın kağıdını alıp önce hamurumuzun kenarlarını eşitleyelim. Yani daha da düzgün olması için kenarındaki fazlalıkları çıkartıp diğer hamurumuzun üzerine ilave edelim. Kıvamından dolayı bu hamura şekil vermesi birazcık zor ama gerçekten diğer kurabiyelerden çok çok farklı. Bu tarifi deneyip tattıktan sonra daha önce hiç elmalı kurabiye yememişim diyebileceksiniz. Bu kadar iddialıyım çünkü deneyen herkes çok çok memnun. Gördüğünüz üzere her iki tarafına eşit miktarlarda gelecek şekilde iç harcından yerleştirdim ve hamurlarımızı katlamaya başlayalım. Bu aşamada yağlı fırın kağıdından destek alırsanız çok daha kolay bir şekilde rulo haline getirebilirsiniz.
Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz emeğime saygı olarak yorum kısmına herhangi bir yorum veya sevdiğiniz emojiyi bırakırsanız çok çok sevinirim. Her iki tarafını içe doğru rulo yaptıktan sonra bıçak yardımıyla ortasından kesip hamurlarımızı ayıralım. Eğer tarifimizle ilgili herhangi bir sorunuz, görüşünüz veya öneriniz olursa yorum kısmına belirtebilirsiniz. Ve iki parmak aralıklı olacak şekilde bir hamur kartı ile veya bıçak yardımı ile hamurlarımızı, yani ayrılıkta hazırlamış olduğumuz hamurlarımızı kesip şekil verelim. Bu aşamada da elinize almadan bir spatula veya hamur kartı ile hamuru yerleştirirseniz çok daha güzel olur. Ben toplamda iki tepsi kadar elmalı kurabiye elde ettim. Sonuncu hamurun kenarından çıkan fazlalıkları da yuvarlayarak tepsimin içerisine yerleştirdim. Yani sade kurabiyeler yaptım. Tamamını hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece fırında üzerleri hafif kızarıncaya kadar pişirip tamamen soğutmadan üzerlerine pudra şekeri serpiştiriyorum. Ve tamamen soğuttuktan sonra artık elmalı kurabiyelerimiz servise hazırdırlar. Ben yıllar öncesinde çokça fazla deneyerek bu tarife ulaşmıştım. Şöyle ki hazır marketlerde satılan kutulardaki kurabiyenin evde yaptıklarımızdan ne farkı var diyerek bu yola başlayıp çokça fazla tarif deneyip en son bu tarifte nokta atışı olduğunu düşünerek yapmıştım ve sizlerle de paylaşmıştım. O tarifimin de altına, yani o videomun da altındaki yorumlara göz gezdirebilirsiniz. Gerçekten deneyen herkes de benim kadar çok çok memnun olmuş. Eminim sizler de denemek için sabırsızlanıyorsunuzdur. Eğer denerseniz lütfen deneyecek olanlara fikir olmak amaçlı deneyimlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayınız. Yeni videolu tariflerim için ise eğer hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini tüm alacak şekilde etkinleştirmeniz yeterli. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.